Güzel bir akşam neler
Çok sevdiğim arkadaşlarım oynuyor. O yüzden merakla ediyoruz. Çok güzel bir çocuk filmi. Ben çocuk filmleri özellikle baba olduktan sonra, anne olduktan sonra daha da ilgiyle takip ediyoruz.
Evet, kesinlikle çok sık görüyoruz biz de.
Güzel bir film olacağına inanıyorum. İnşallah yolu açık, gişesi bol olsun.
İnşallah
Yeni film geliyor abi 30 Ocak'ta Mutluyuz mu? Yine başrollerinde Yasemin'le birlikte oynadık. 30 Ocak'ta onun heyecanındayız. Fragmanımız çıktı. Çok güzel tepkiler var. Çok mutluyuz. İnşallah seyircimizin çok gülüp eğleneceği güzel bir film yaptık. Birlikte eğleneceğiz diyelim 30 Ocak'ta.
Merak bekliyoruz. Film dışında üçüncü film kadroda üçüncü isimler oldu.
Teşekkür ederim. Evet.
Başka
İlker abi var, İlker Aksum var. Genç arkadaşlarımız var. Eski bir önceki filmden gelen arkadaşlarımız var. Böyle güzel bir kadro oldu. Çok güzel, neşeli bir film oldu. Ben seyircimizin de çok seveceğine inanıyorum. Bakalım, hayırlısı.
Yakın zamanlarda 2026'da neler bekliyor?
Vallahi güzel, sağlığımız yerinde. Çoluğumuzla çocuğumuzla mutluyuz. Daha ne isteyelim, çok şükür. İnşallah 2026 hepimize daha güzel şeyler getirsin. Sağlık getirsin, bolluk getirsin, bereket getirsin.
Maşallah diyelim bugün de biliyorsun ki Dünya Affetme Günü.
Evet.
Var mı affetmek istediğin biri ya da böyle bir vaka oldu mu hiç?
Yok abi, zaten ben kindar biri değilim abi. Çok çabuk affediyorum ya. Ben öyle biraz kin tutabilsem hiç yani. Ben 3 gün senin 4. gün hemen hemen barışırım abi ya. Ben dayanamıyorum ya, yapamıyorum. O yüzden bana dünya affetme gününe gerek yok abi benim için.
Her zaman affederim diyor.
Eyvah, her zaman affederim abi.
Peki çok teşekkürler. Çok da vaktinizi almıyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim ben de. Çok sağ olun. Size de kolay gelsin.
Detay alabilir miyiz?
Abi kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz efendim. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hey, hey, hey.
Merhaba der misin abi?
Merhaba Adem ben.
Merhaba.
Bu ilk tanışmamız ama bundan sonra çok karşılaşacağız.
Evet.